Hepinize merhaba dostlarım. Bu videomda sizlere karantinada olduğumuzdan dolayı sıkılmamanız için 10 tane oyundan bahsedeceğim. İyi seyirler. Hemen ilk oyunumuza geçelim o zaman. İlk oyunumuz Town of Salem. Yani kısaca Vampir Köylü diyebiliriz bu oyuna. Bu oyun nasıl oynanır? Hemen anlatayım abi. Oyun 7 ila 15 oyuncu arasında değişmektedir. Bu oyuncular rastgele seçiliyor. Kasaba, mafya, seri katil, kundakçı ve köylü olarak sınıflandırılıyor. Eğer iyi taraftaysak bizi öldürmeden veya yakalamadan önce o kötü adamlar, yani mafya ve vampir gibi kişileri izlemeliyiz. Bu oyun rol yapma oyunu olduğu için herkes bir şekilde o kötü rolden kurtulmaya çalışacağı için yani biraz zor ve eğlenceli yani. Ben kendi oynadığım oyunları söyleyeceğim sizlere. Bu yüzden kesinlikle öneririm bu oyunda. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz Apex Legends arkadaşlar. Apex Legends nedir abi? Apex Legends şu anki PUBG'nin, ondan sonra diğer o Battle Royale oyunlarının toplama hali ve en iyi şekilde grafiklere sahip olan bir oyun diyebiliriz arkadaşlar. Yani benim açımdan bu şekilde. Böyle fazla uçmalı, kaçmalı, fazla böyle nasıl söyleyeyim bir sürü yeteneklere sahip olabileceğiniz bir oyun. Yani bu oyunu da kesinlikle öneririm. Bu da yeni çıktı zaten. Diğer oyunlardan eğer sıkıldıysanız artık ve orta işletim bir sisteme sahipseniz bilgisayarınız, bu oyunu kesinlikle öneririm ve oynayabilirsiniz. Üçüncü oyunumuza geçtik arkadaşlar. Üçüncü oyunumuz World of Tanks. Abi ben bu oyuna bayılıyorum. Benim her gün açıp en az böyle 2-3 saat oynadığım bir oyundur bu. Eski bir oyun ama şu anki hali çok güncellenmiş bir şekilde. Eğer iyi bir bilgisayarınız varsa böyle mükemmel bir haz veriyor. HD kalitesine çıkartıyorsunuz zaten iyi bir bilgisayar olunca. Size nasıl söyleyeyim, yeni haritaları olan bildiğiniz tank. Tank yani tank savaşı abi. Tank savaşı ne yaparsınız tank savaşında? Taktiksel yürür. Yani nasıl söyleyeyim? İşte taktiğiniz ne kadar iyiyse bu oyunda o kadar iyi yerlere gelirsiniz. Bu oyunda amaç, eğer bir de var ya arkadaşınız varsa bu oyun tadından yenmiyor abi. Biraz yani 10. levellerinde pay to win oluyor ama pay to win nedir abi? Pay to win paraya yönelik bir oyun. Mesela Zula gibi. Zula'da paran olmazsa o kadar da iyi şey yapamazsın ama paran olursa herkese ezer geçersin. Ama bu oyun 10. levellerden sonra 10. levele gelmeniz için zaten bir yıl oynamanız lazım.
Ondan sonra abi şu an zaten oyuncuların evde kalması için bu koronadan dolayı herkese, tüm oyuncularına yani 14 günlük premium kod veriyor abi. Mükemmel bir olay yani. Premium olunca zaten çok hızlı atlıyorsunuz. Premiumsuz daha eğlenceli ama yani premiumlu da hemen hemen atlıyorsunuz. Premiumsuz çünkü biraz uğraştırıyor. Şey filan istiyor yani, zaman istiyor oyun. Emek istiyor abi. Bu oyunu öneririm abi. Kesinlikle bu oyunu oynayın yani. Dördüncü oyunumuz Gartic.io. Gartic.io nedir? Abi böyle 5 tane 10 tane arkadaşın olacak, tamam mı? Gartic.io'ya giriyorsun. Arkadaşın olmasa bile yani rastgele insanlarla da oynayabiliyorsun bu oyunu. Gartic.io bildiğimiz tabu. Tabuyu biliyorsanız tabi. İşte tabudaki gibi böyle ama yasaklı kelime olmadığı için bir de bir yazı yazamıyorsunuz. Çiziminizi konuşturuyorsunuz yani ne kadar sanat yeteneğiniz varsa bu oyunda mükemmel oynarsınız ve aşırı zevk veriyor. Arkadaşlarınızla hele var ya tadından yenmiyor yani, öyle söyleyeyim. Gartic.io'yu da öneririm abi. Beşinci oyunumuz Rust. Rust'a geldik abi. Rust nedir? Rust yeni nesil Minecraft yani, ben size öyle açıklayayım. En kolay şekilde açıklama şekli bu şekilde yani. Rust yeni nesil Minecraft, böyle mükemmel grafikleri var onun da. Oyun eski ama güncellenmiş hali çok yeni. Yani geçen sene mi ne çıktı güncellenmiş hali? Güncellenmeden önce grafikleri kötüydü. Şu an mükemmel hale getirdiler. Ve arkadaşlarınız olunca bambaşka bir zevkli hale geliyor. Bu ilk 5 oyun internetli olacak. Diğer oyunları internetsiz oynayabilirsiniz. Diğer oyunlara geçelim o zaman. Altıncı oyunumuz abi. Altıncı oyunumuz Thief. Thief diye okunuyor yani. Türkçesi hırsız. Bu oyunda bu bir hikaye oyunu aslında. Bu oyunda ne yapıyorsunuz? Hırsızlıklar yapıyorsunuz. Böyle sürekli altın, ne bileyim mücevher çalıyorsunuz ve o savunmacıları öldürüyorsunuz. Yani oyunun videosundan da şu anda gördüğünüz gibi sürekli hırsızlık yapıyorsunuz yani. Bu oyun 2014'te çıktı. 6 yıl geçmiş abi oyundan ama bence hala eskimemiş yani. O canlılığını tutuyor bence. Diğer şu anki yeni çıkan oyunlara göre. Hikayesinden bahsedecek olursak arkadaşlar, hikayesi yani çok fazla iyi değil ama yine de sıkılmanızı önleyecek ve eski işletim sistemi bir bilgisayarınız var olsa bile yani yine oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu öneririm yine arkadaşlarıma. Diğer oyuna geçelim abi.
7. oyunumuza geçtik. 7. oyunumuz 60 Seconds, yani 60 saniye. 60 saniye oyununda hemen açıklayayım abi. Çarpışmaya sadece 60 saniye var ve evin içinde çılgınca bir koşturmaya başlayarak ailene faydalı kaynakları araman gerekiyor. Her şey sana karşı olacak. Zaman, kendi mobilyaların olsun, her oynadığında değişen ev olsun. Ayrıca çok önemli bir karar vermeniz lazım. Yanına neleri alacak ve kimleri geride bırakacaksınız. Yani kimleri geride bırakacaksınız derken kızınız var, oğlunuz var. Ondan sonra bir de karınız var. Bunları alıyorsunuz abi. Aldıktan sonra bir de birkaç eşya alıyorsunuz. Konservedir, sudur falandır filandır derken oyunun Türkçe şeyi de var yani. Nasıl söyleyeyim size? Oyunun Türkçe dil paketi de var abi. Çok rahatça bir şekilde oynarsınız. Tek oyunculu zaten bu oyunda. Bu oyunda fazla sistem istemiyor. Eğer sisteminiz olsa bile yani 4K oynama gibi bir seçeneğiniz var. Oyun yeni çıktı abi. Abi oyun çok iyi bence gerçekten yani. Niye derseniz kıyamet sonrası hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Daha yani nasıl bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Bir de ölseniz bile her öldüğünüzde oyundaki eşyalar, yani doğduğunuz an eşya topluyorsunuz ya, o topladığınız eşyalar her zaman yeri değişiyor yani. Mükemmel bir olay bence. Hem sıkılmıyorsunuz hem de farklı farklı şeyler yapıyorsunuz. Her gün farklı şey yapıyorsunuz. Ben bu oyunu öneririm abi. Kesinlikle oynamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, 8. oyunumuza geldik. Abi 8. oyunumuz nedir? 8. oyunumuz zaten biliyorsunuz. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur yani. 8. oyunumuz Euro Truck Simulator 2. Bu oyun abi mükemmel bir oyun ya. Yıllar geçse de eskimiyor ve sürekli haritalar geliyor. Şu anda Türkiye'nin haritası ne geldi galiba, İstanbul'un, öyle biliyorum. Bu oyunda abi ne yapıyorsunuz? İşte yük alıyorsunuz, yük bırakıyorsunuz. Sürekli otobüs, pardon otobüs diyorum. Kamyonunuzu değiştiriyorsunuz. Yani tırınızı daha doğrusu. Tırınızı yeniliyorsunuz, ne bileyim modifiye yapıyorsunuz. Onu değiştiriyorsunuz, bunu değiştiriyorsunuz. Sürekli ilerliyorsunuz yani. Bu oyunda geriye düşmek yok. Tabi böyle deli deli sürerseniz normal bir şey yani. En son hangi harita gelmişti? Türkiye'den bir harita gelmişti diye duydum ben. Evet abi, bu oyuna en son baktım haritalarına hangi şeyler gelmiş diye. İstanbul haritası gelmiş. Yani hem Türkiye'de içinde barındırıyor hem Türkçe dil şeyde paketi de var. Yani bu oyun kesinlikle sıkıntınızı yani çözer yani bence. Kesinlikle bunu da öneririm.
Evet, 9. oyunumuza geldik. 9. oyunumuz demek yanlış olur arkadaşlar. 9. oyun serimiz. Bu oyun serisi Mass Effect. Eğer uzay, bilim kurgu, ne bileyim işte geleceğin teknolojisini yani merak duyuyorsanız, seviyorsanız kesinlikle bu oyunda oynamanız lazım yani. Bu yani Allah'ın takdiri olmuş artık. Mükemmel bir oyun bu da. Eğer son oyunlarını oynarsanız zaten grafiklerini anlarsınız. Eğer sisteminiz iyiyse, iş yapıyorsa yani bu oyun kesinlikle oynanır. Eski oyunlarını oynarsanız eğer kötüyse tabii bilgisayarınız. Başka ne söyleyebilirim? Oyun kesinlikle mükemmel. Sürekli savaş içindesiniz. Sürekli değişik yetenekleriniz geliyor. Hele en son oyununda artık çığır açmış adamlar. Sanki gerçek hayattaymış gibi hissediyorsunuz. Yani bu yaşananları çok efektif bir şekilde, interaktif bir şekilde görüyorsunuz yani. Bu oyunda oynanır mı derseniz oynanır abi. Ben bu oyunu öneriyorum size. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geldik. 10. oyunumuzda, daha doğrusu yani son oyun serimizde Half-Life. Half-Life serisi. Bu oyun serisini bilmeyen yok. Yani ben öyle sanıyorum, öyle tahmin ediyorum. Bu oyun serisi mükemmel. Üçüncüsü gelmiyor. Kaç yıldır bekletiyor ama bu oyun oynanır mı derseniz mükemmel bir şekilde oynanılır. Hatta bitirdikten sonra bir kere daha oynayın, bir kere daha oynayın. Yine sıkılmazsınız yani, öyle bir haritası var, öyle bir nasıl söyleyeyim oyun sürükleyici şeyi var. Yani bu oyun oynanır mı derseniz oynanır. Kesinlikle oynanır. Bu oyunu kaçırmayın yani. Eğer oynamadıysanız oynayın. Oynadıysanız yine oynayın. Yani bu oyun sıkmaz abi. Kesinlikle oynayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz, önerdiğim, bahsettiğim oyunları sevdiyseniz videomu kesinlikle beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bana gerçekten motivasyon sağlamış olursunuz. Çok uzun aralıklarla video attığım için cidden yani kanalla ilgilenmeyi unutuyorum arada. O yüzden videoma like veya abone atarsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.